Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk Aslanım.
Sen ne oldun böyle dünden bugüne?
Güzellik ve çirkinlik bir seraptır. Eninde sonunda herkes içinizi görür.
Vah vah vah.
Ceren arkadaşımı çok sevdiği için ona bir sürpriz yapmak istedim.
Bak sen ya. Ay çok, çok tatlısın ya. Yok sen Çorlulu Selensin aşkım ya. Nasıldı? Ne yaptın kocanla dün?
Aa, kocamı hemen aradım aslanım. Dedim ki sen harikasın. Sen bir tanesin. Benim cam kocam dedim.
Aa, altını gösterdin.
Dedim, Gösterdim. Dedim ki bak bu ama dedim benim.
Hı,
ben benim dedim ama onu aldım ben.
Herkes haddini bilecek mi?
Yani tabii ki de bilecek aslanım yani ben kazandım yırtarım vallahi ben aldım o benim.
Ay ben seni böyle seviyorum. Tamam mı? Çok tatlısın.
Yalnız şuna değinmek istiyorum aslanım.
Değil.
Gelene kadar çektiğimiz çilenin haddi hesabı yok.
Ay.
Ne oldu?
Aslanım başımıza neler Başımıza dezenfektanlar mı?
Ne geldi? Hayır olsun. Ne?
Mendiller mi? Bir şeyler üflendi böyle aslanım.
Kapıda bizi buhara tuttu Ceren.
Şaka mı? Şaka.
Şaka değil, gerçek.
Maalesef.
Fön makinesi de var. Onu belirtmek istedim.
Bir katlanıp kenara koymadığınız kaldı.
Ay evet.
Ama mis gibi olmadık mı?
Tövbe yarabbim ya.
Biz zaten temiziz.
Bakın hiç, hiç toz yok üstümüzde, hiçbir şey yok.
Aslanım Resmen bizi içeriye kırklayarak aldı.
O derece.
Yani eller, de üstümüz, her şey yapıldı.
Olsa hamama da götürürdüm aşkım.
Hani demişti ya dün.
Biz zaten temiz kızlarız ama.
Aşkım siz temizsiniz.
Siz temizsiniz.
Dışarıdan geldiniz.
İç huzuru, iç huzurunda sıkıntı var.
Kıyafetlerinize toz dışarıda. Ha ben şimdi dışarı çıksam gelsem benim kıyafetime de toz yapışacak.
Evet.
Sizler siz tabii ki temiz dışarıdan geldiniz sonuçta.
Allah'ım sen benim gelinime şifalık ver ya Rabbil Alemin.
Amin.
Kapı karşılamasını hiç güzel bulmadım ama Ceren'in yaptığı her zaman saçma sapan hareketler bunlar. Beğenmedim.
Üç vakte kadar halledeceğiz seni, bu dertten kurtaracağız. Kaç gün kaldı?
Aslanım
Bugünden sonra iki günümüz. Bugün bir, iki, üç. Bir şey kalmadı.
Evet.
Hediyeni aç bari.
Evet, Evet.
Hadi.
Şey diyorum bir an önce konuşsak bitecek de açsam şunu.
Hadi aç.
Bayağı ağır bir şey.
Biraz öyle.
Heyecanlandım.
Heh.
Açayım mı? Açayım mı?
Ceren.
Ay büyük hissediyorum.
Ay.
Oo. Hepsi silindi.
Aslanım.
Temizlendi.
Hiç toz yok gerçekten. Bakayım.
Güzel.
Yok, tertemiz.
Şöyle.
Ya çok güzel desenleri.
Yüzü de var.
Evet.
Harika.
Bak şöyle. Full takım yani.
Çok tatlı.
Servis tabağı, çikolata tabağı, çorba tabağı. Çok güzel.
Şöyle üçlü set.
Harika.
Güle güle
Çok tatlı.
İyi günlerde kullan hayatım.
Çok teşekkür ederim aslanım. Çok beğendim. Rengi de çok hoşuma gitti.
Evet.
Güzel günlerde kullan tatlım benim.
Çok teşekkür ederim.
He.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle kurdelelerini de al.
Evet.
Kırmızı kurdeleni de.
Ben bunu içeriye götüreyim.
Tamam tatlım.
İkramlıklarımı alayım, geleyim.
Tamam canım. Teşekkür ederiz. Bir şey söyleyeceğim. Çok şık değil mi?
Evet, çok güzel olmuş aslanım.
Acaba çay kahve ne getirecekse onun yanına herhalde önceden mi hazırladı?
Bakalım. Ben ondan çay kahve beklemiyorum. Öyle değişik bir şeylerle gelir muhtemelen aynen.
Hmm.
Ben de yaratıcı bir şey bekliyorum.